Var. Evet.
Evet.
yüz yirmiye doksan. Son soru. Hababam sınıfını seyreder miydiniz? Eskisini ama.
Evet.
Kemal Sunal'la Hababam sınıfı.
Evet.
Aynen.
Tamam, bravo. Böyle değil değil mi? Böyle.
Ne?
Aynen.
<laughs> Tamam.
O abimin işi. Gece gündüz Kemal Sunal.
Hababam, Hababam sınıfı uyanıyor diye bir film var.
Evet.
Orada e, öğretmen Ahmet var. Daha doğrusu e, onlarla beraber öğrenci. Daha sonra Hababam sınıfı yine her zamanki gibi mezun olamıyor. Ama Ahmet mezun olup öğretmen oluyor köy okulunda.
Evet.
Ha evet.
Evet.
Hatırladınız mı?
İzledim ben onu.
Heh. Daha sonra Hababam sınıfı yaz tatilinde kamyonun tepesine binip gidip köy okuluna okul yapıyorlar.
Hı?
Hatırladınız mı?
Evet.
Evet.
O okul nerede?
Çekmeköy'de oraya.
Vay anam. Ben, kapat ağzını.
<laughs> Ne diyorsun?
Evet.
Baş ailesi duymadınız değil mi?
Ben biliyordum zaten.
Oğlum cevabı söyledi zaten de bakalım.
Ha, biliyor zaten, tamam. Hadi görelim o zaman. Çekmeköy, Çekmeköy. Valla iki gerçek Çekmeköylü aileyle beraberiz. Tebrik ediyorum sizi. Tebrik ediyorum. Yani çok kimse bilmeyebilirdi. Hatta orada orada öğretmen Ahmet
Oğlum bildi bunu, evet.
Sosyal medya aracılığıyla görmüştüm zaten. Orada sosyal medyada
doğru. Orada tabelasında görünüyor zaten Çekmeköy'ü İlkokulu diye.
Evet.
Çekmeköy yazıyor, evet.
Evet, Çekmeköy'ü. O zaman Çekmeköy nereye bağlı onu da bilmiyoruz tabii.
Evet.
Böyle bir köy.
<laughs>
Ümraniye'ye bağlı değil miydi o zaman?
Ümraniye.
Olabilir, bilmiyorum. Vallahi yaşım o kadar yetmiyor.
Ümraniye'ye bağlıyım.
<laughs> Efendim tebrik ediyorum.
Güzel, Ümraniye'ye bağlı olduğu için.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir yarışma oldu. Çok zevkli oldu.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz diğer ailemizi.
Eğlenceli oldu.
Teşekkürler.
Baş
Biz de
Teşekkür ederim.
ailesinde, Baysal ailesinde
teşekkür ediyoruz. Baysal ailesiyle de tanışmış olduk bu vesileyle.
Evet, memnun oldum.
birbirinize gider gelirsiniz.
Ben de memnunum.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Tebrik ediyoruz. Kazanan Baş ailesi oldu. Ama Baysal ailesine de çam sakızı çoban armağanı bizleri unutmamaları için belediyemizin ufak bir e, hediyesi olur.
Teşekkür ederim.
Olacaktır. Olacak daha doğrusu. Olacaktır değil, olacak.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bizimle beraber yarıştığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere efendim.
ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
Güzel sunumunuz için de çok sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Hayırlı
Ben bir
Ağzınıza sağlık.
akşamlar.
şey yapmadım. Sizden aldığım enerjiyle böyle güzel oluyor. Hiç merak etmeyin. Benlik bir şey yok.
Sağ olun. Teşekkürler.
Tamamen sizlik.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Kendinize iyi bakın.
Siz de Allah'a emanet olun.
Efendim. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Hayırlı akşamlar.
Ailem Bilir'in bugün de bu bölümde de sonuna geldik. Kazanan Baş ailesi oldu. Baysal ve Baş ailesinin kıyasıya mücadelesinde kazanan Baş ailesi oldu. Hem onları hem de Baysal ailesini tebrik ediyoruz. Çekmeköy Web T V ekranlarında Ailem Bilir yarışması yine tüm hızıyla devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.